Başla.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Hüseyin abi, e, Ramazan ayımızın kaçıncı günü kaldı?
Ramazan'ın yirmisi bitti.
yirmisi bitti.
E, teravinin yirmi biri bitti.
Teravih'in yirmi biri bitti.
Ramazan dokuz kaldı.
dokuz mu kaldı?
dokuz gün kaldı.
Vay be. Ey insanlar! Sizden ricam var. Bak ha bu da dokuz gün daha mı kaldı?
Ramazan dokuz gün kaldı.
dokuz gün daha kaldı arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. dokuz gün oruç tutalım. Tutmayanlar. Hasta olanlara bir şey demiyoruz. Hasta olanlar fitrelerini verir inşallah. Ama biz istiyoruz ki sağlam olanlar orucunu tutsun. Raporlu olanlar orucunu tutamaz. Ama sağlam olanlar Allah için orucunu tutsun kardeşlerim. dokuz gün teravih namazı var. dokuz günde teravih namazını da kaçırmayalım. Allah'ın verdiği ibadetini yapalım be. Allah'ımızın verdiği ibadetini yapalım arkadaşlar. Kur'an bilmişsek Kur'an'ımızı öğrenelim. Şehradımızı sevelim, Kur'an'ımızı sevelim, dinimizi sevelim, İslam'ımızı sevelim. Allah'ımızı sevelim, birbirimizi sevelim. Peygamberlerimize uyalım. İmanın şartlarına uyalım. Allah'ın yasak ettiği şeylerden uzak duralım. Allah'ın sevdiği şeylerden geri kalmayalım. Ben yine de sizlere söylüyorum. Nefisten oyuna gelinmez. Şeytanla oyuna gelinmez. Allah Celle Celaluhu ne dilerse o olur. İstediğimiz amaç kulluk vazifemizi istiyoruz. Burası eski Edirne asfaltı. Şöyle. Burası Yılmaz Çay Evi. Arkadaşlar. Böyle çekiyoruz. Şöyle sizleri buralara bekliyoruz. Eski adı Edirne Asfalt üzerinden. Ee, bayram e, bayramdan sonra inşallah sohbetlerimiz başlıyor. Ee, ilk başta pazartesi sevgili annemizle sohbetler başlayacak bayramdan sonra inşallah. Perşembe günde sohbetlerimiz başlayacak. Yani hep sohbetler başlayacak inşallah yaz bitene kadar. Yani bu kış bittikten sonra da biliyorsunuz tatile giriliyor. Çocuklarımızı Kur'an'a gönderelim. Ee, şimdi burada ben Hüseyin abiye bir soru soracağım. Eğer bana yardımcı olursa.
Evet, dediğimiz gibi Hüseyin abi kabul etmedi. Allah'ın izniyle bekliyorum ikinci kanala. Artık ikinci kanal bayramdan sonra başlıyor sohbetlere. Bunda videolar bizi devam edecek. Bütün insanlığı Allah'ımızın yoluna davet edeceğiz. Sünnetlerine davet edeceğiz. Yani sünnetlere uyalım. Ve burada bizim nefis çayımızı gösteriyoruz Allah için. Çay içiyoruz. Burada da bir silahımız var. Ee, bir de yürüyeyim mi Hüseyin abi? Evet, bir de Hüseyin abi bize işaret verdi. Yürüyoruz. Evet, şöyle bir silahımızdan yürüyelim. Yürüyeyim bakayım. Hüseyin abi iyi mi böyle? Böyle iyi mi? Böyle iyi. Evet. Hüseyin abi. Bu ne? Bu da çok güzel. Bak Hüseyin abi bu ne biliyor musun? Silah. Böyle. Askeri gibi. Doğuştan askeriz Hüseyin abi. Doğuştan askeriz. Doğuştan. Anladın mı? Evet. Çok güzel oluyor programımız. Hüseyin abi rahat demedi. Sesi çıkmıyor çünkü bugün. Hep Hüseyin abiden bugün kalacak. Son diyor ki son görüşünüz nedir?
Ee, şu anda beş dakikaya yaklaştık.
beş dakikaya yaklaştık, evet.
Ee, yani
Ee, beş dakika şöyle diyelim.
son mesajın nelerdir?
Son mesajımız selamlaşma. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bunda otuz sevap var. Selamun aleyküm'de on sevap var. Lütfen birbirimize selamımızı, selamımızı yaymayı unutmayalım arkadaşlar. Başımızdaki Türk bayrağımıza da sevgiyle, muhabbetle bakalım. Ezan seslerimiz susmasın. Vatan bölünmesin. Evet, bu kadar.